Ülkemizdeki koronavirüs salgınında yine en yüksek günlük vaka ve ölü sayısı görüldü. 28 Kasım tarihinde açıklanan 24 saatlik verilere göre 6714'ü semptomatik olmak üzere toplam 30.103 yeni vaka tespit edildi. Böylece toplam hasta sayısı 487.912 oldu. Vefat sayısı ise 182 artarak 13.373'e yükseldi. Son 24 saatte tedavisi tamamlanan 3.611 hastanın daha taburcu olmasıyla toplam iyileşen hasta sayısı 396.227'ye yükseldi. Toplam test sayısı 18 milyon 247.424. Ağır hasta sayısı ise 4.903'e yükseldi. Hastalarda zatürre oranı da %3,4 oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter'da yaptığı açıklamada bugün tespit edilen 4903 ağır hastamız var. Sağlık ordumuz ağır yük altında. Her birimiz tedbirlere uymakla mesulüz. Bu kişisel bir tercih değil, toplumsal bir zorunluluktur ifadelerini kullandı.